Ay, ay, ay. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar ben bu videoyu aslında çektim. Ananın. Hay yine giriş yapamadım ya şu sesten dolayı. Arkadaşlar ben şu videoyu iki kez çekiyorum. Çektim bir şu oyunun sesi yüzünden de, o yüzden şu sesi kapadım. İnşallah sesim de size düzgün geliyordur. Ya hadi o zaman bir, bir adamla vs atayım da anlatayım size oyunu. Şu eşyalarımızı koyalım. Hadi lan. Sıra bende mi? Güzel. Yiyeceğim adamı. Şu an arkadaşlar anlatayım. Yani Adal izleyenler bilir. Onun aynısı ama Roblox'ta. Şunlar can veriyor size. Bir şu şarjlar böyle bittiğinde ikiye düşündüğünde R U yedi. Sonra bir mermi daha denk gelirse oyun bitiyor. Ölüyorsunuz ve karşı takım ya da aynı şeyi siz karşı takım için yaparsanız siz kazanıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz bundan. Gerçek para değil tabii, oyundaki para. Bu e, şu mermi varsa direkt atıyor içindeki. Bu ise iki kat daha fazla şarj götürüyor. Çat. Bunu birden kafasına patla. Arkadaşlar sesini açamıyorum. Çünkü bir videoyu, birinci videoyu çektiğimde bunun sesi yüzünden size anlatamadım. Ha ya. İnşallah sesim düzgün geliyordur ya. Ay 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 berbat ediyorum. Ve siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Nasılsınız? Ne var ne yok? Anlatın yorumlarda ne var ne yok. İyi misiniz? Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Bu tutarsa ben altı F dört. Küfrederim oyuna. Çıkarım. Niye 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 niye? Boş çıktı. Bitti. Hem de ağır. Biliyor musunuz? Ağır bitti. Bu da boş çıktı. Aptal. Bu da senin kafanda tutarsa sen oyundan çık. E, tabii tabii tutmaz artık, oyun bana sinir oldu. Hadi hadi sık kafama. İzin veriyorum, sık. Sık sık. Ha çat diye vurdun adam. Hayır herhalde. İyisin. <laughs> Adam yeni herhalde. Bakayım. Taptan. Sami. Aa, adam yeni. Adam oyununu daha yeniymiş. Daha hiç win'i yok. Verelim mi lan win? Kazanma, kazandırayım mı lan? Ama yok ya. Sonra önce oyunu anlatayım, sonra bu adam bir daha böyle bu adamlar karşıma geldiğinde salarım.
Karşımdaki Türksen ve benim videomu görüyorsan özür dilerim. Ama bu da beni öldürebilir ha. Böyle yeniyim diye oynayıp böyle mükemmel oynayan insanlar var. Mesela benim bir arkadaşım var. O benden daha ay yani bir arkadaşım gösterdi oyunu. Sonra ya ben şu arkadaşımı, iki arkadaşım videolarını çektim. Ee, shortlarını attım. Böyle bize İsmet falan göstermişti. Biz bu oyunu öyle öğrendik. Ama bizim diğer arkadaşın şans katsayısı o kadar fazlaydı ki. Ağzıma balgam atıyordu. Kafama dayıyordu, patlıyordu. Kafama dayıyordu, patlıyordu. Bana sıkacaktı. İki, de, iki defa da arda arda tutacak. Ben bu oyunun dört canım kaldı lan. Dört canım. Ben bir şu ilacımı içeyim. Çünkü öleceğim. Gerçekten öleceğim. Ama şimdilik bunu sen taşıyabilirsin. Sana göre. Çat. Ne çıktı? Ablank. Biz, biz bunu şey yapamayız. İç. Aa, bir şey değil mi? Ablank, evet. Şimdi bir tane daha çekiyoruz. Çat diye. Bir daha blank çıktı. Yine kolayı içip atıyoruz. Ve ardından bir boş daha çıkarsa oyunu yiyoruz. Gerçekten oyunu yiyoruz. Ölsen şimdi. Çat. Dedim çıkacak çünkü adam yani iki defa arda arda boş çıktı, bir tane de dolu çıktı. Are you ready? Hazır mısın diyor böyle. Ve sizin şarjınız yok oluyor. Şarjınız bittiğinde ise tek vuruşluk ölebiliyorsunuz. Ne kadar vurursa vursun ölüyorsunuz. Mesela göstereyim. Hayda. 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 Kafama dayayacak. Hayır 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 hayır. No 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 no. A. E, çat. Bu gide beni böyle böyle öldürecek herhalde. Sıra bende mi? Sıra bende mi? Heh, evet. Hadi güzel şeyler. Kelepçe. Ya bir tane de büyüteç çıksın. Büyüteç çıkmayacak kadar cahil misin oyun? He? O kadar mısın oyun? Beni sevmiyor musun oyun? Gay misin oyun? He? Bak. Düşündüm. Eğer dolu çıkarsa direkt hepsini böyle boşa boşa harcayacağım kendi kafama. Çünkü bir tane boş çıksın. Hadi. Hadi bir tane boş çıksın. Ablen gel, sıçtın sen. Al şu kelepçeyi kardeşim. İki kez senin kafana dayayacağım. İlla biri tutacak. Heh, tuttu ve kazandım. Önceki videoda karşıma biri geldi. Adam şans katsayısı kaynıyor. Böyle şans kaynıyor. Bal, şans balı akıyor böyle. Bal akıyor yere.
İyi ki o videoyu atmamışım da şey olmuş. Yani böyle para kazanıyorsunuz. İyi ki onu atmamışım. Şu ana avrat sövüyordum orada ona. Sayıyordum adama yani. Şöyle bir dakika. Eğer size bir sözüm olsun. Eğer bin, bin like'a ulaşırsak yüzümü göstereceğim. bin like. Ay bin like diyorum. bin abone. Ve onu on bin abone de yapabiliriz. Ya da yüz bin, bilmiyorum. yüz bine daha çok var yolumuz da. Eh, inşallah yaparız. Ha bir daha oynadım. Salayım mı lan? Salayım salayım. Ya da bir tur daha kazanayım. Zaten oyunu anlatıyorum. Ben de çok oynamadım da oyunu. Derken on bir, on iki binim olma. <laughs> Ha bu arada para kazan, ben paramı harcadım şunlara falan. Shop var böyle. Yukarıda şu an gözükmüyor ama. Ee, ben göremedim arkadaşlar ne olduğunu, kaç boş kaç dolu. O yüzden risk alıyoruz. Hayatta riskler bile almak vardır. Çat. Ama gerçekten benim bu söz bak böyle diyorum. Hayatta riskler alınmalıdır diyorum. Adam ölüyor. Adamın kafasına patlıyor bu. Nasıl bir şansım varsa benim. Vur, öldür hadi beni. Hadi hadi öldür. İzin veriyorum. Aa. Bu arada boş çıktı. Evet boş çıktı çünkü kendi kafasına, yani renk körü değilse kendi kafasını sıkardı. Hayır, bana sıkardı renk körü değilse. Renk körü değilse kendi kafasına sıkar zaten. Konuşamıyorum. Heh. Tuttu. A Sandalyemden düştüm yere ya. Sandalye geriye yaslanabiliyor. Ben o geriye yaslanan sandalyeden düştüm. İşte benim öyle bir şans katsayım var. Ha bu arada herhalde iki dolu bir boştu. O yüzden şöyle kolamı içip bu iki mermiyi atıyorum. Niye sıra bende oluyor herhalde? Şöyle çat. Allah ya. Bir daha yapsam bir daha live çıkarsa. İzle. Bir tane daha live çıkacak. Aa, blank çıktı. Şanslıyım. Şimdi senin kafana dayayacağım. Öl. Heh. Tamamdır. Blank diyorum da boş yani. Mermi boş. İçerisi boş.
Adamlar bizi izliyor. Hadi hadi beş can olsan. Şimdi onu da benim kafama daya. Daya! <laughs> Ben bunu senin ka- Hayır, boş kalmıştı, evet. Diğer ikisi boş diyordu. Has sıçtık arkadaşlar. Eğer adama kelepçe geldiyse El Fatiha. Haş. Has. Has. Kardeşim, Allah'ını seviyor musun? Ya da sen dinin ne Tanrı'yı seviyor musun? Herkesin dini farklı olabilir. Sen kendini seviyor musun? Cidden boş mu çıktı o? Ve şimdi bu benim kafama dayayıp şansa bala vurursa ben bu oyunu... Evet, kafama dayıyor. Gördü çünkü. Renk kör. Hayır, renk kör diyorum. Mal. Mal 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 mal. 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 Cidden malmış. Ay Allah'ım Allah'ım. Dur şunu içeyim. Canımı doldurayım en azından. Öleceğim çünkü. Fullledik canımızı. Vurdum kelepçe. Ay kelepçe diyorum. Dur beni. Dolu çıktı. Bunu senin kafanda parçalıyoruz. Çat. Senin o dört mermiyi senin kafanda parçalayacağım. Bekle, bekle, onu kafanda parçalayacağım. Ha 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 ha, blank. Aşağıda da söylüyor. Boş. Evet. Yine sıra bende. Abicim bu sefer senin kafana dayıyorum ve bu da tutuyor yani. <laughs> Şanslıyım. Bu sefer şanslıyım. E bu turdan sonra da çıkarım ben artık. Videoyu bitiririm bu turdan sonra. Evet, yedik kafayı. Yedik. Mermiyi bir yerimize. Nereye yediysek bilmiyorum. Ner nereye bakıyorsak işte. Neremize sıkıyor bu adam? Sorması kafamıza mı sıkıyor? Bence de kafamız. Çünkü ölürken kafamızdan yok oluyoruz. Allah'ım, Allah'ım. Teşekkür ederim sana Allah'ım. Çok teşekkür ederim sana. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Bir şey yiyeyim mi? İçeceğim. Nam yapacağım. Bir şey mi? Dolu, ilkten dolu koydularsa cidden oyunun mekaniklerine söverim. Gerçekten diyorum. Boş çıkarsa mükemmel olur. Mü Zor oluş. Yuppi. Zor oldum. En azından canımızı fullleyelim de bir boka yarasın. Aha. Al şunu. Be-, belki tutar. Ya tutarsa? Şimdi bir iki tane dolu, bir tane o attım. Ya hayır ya. Hayır ya. Aptal mısın biliyorsun zaten. Geri zekalı. Mal. Biliyorsun lan zaten. İki dolu iki boş. Attım bir tane doluyu. Bir, iki tane boşu senin kafana sıktım. Ne kalmış olabilir başka? Bıçağı çek sık. Boş yere dürbün harcadın şimdi. Mantık var, akıl var, mantık var. Ben göremiyorum. Ha. Gö- gözlerime sıktı bu sefer. Kör oldum çünkü. He, sıra bende. Bunun renk değiştirmesinden anladım. Evet, sıra bende. Bir kelepçe çıksın. Bir kelepçe çıksın. Ama nerede? Nerede çıksın? İçelim bunu, yapalım. Böyle. Bunu alalım, atalım. İlk bir adamın şöyle bunu vurup öncelikle, sonra bunun dolu olduğunu öğrenip adamın kafasına fiziki kuralları açarak sağ şak. Bu arada çok saçma şeyler uyduruyorum da siz bana takılmayın, boş verin. Çok saçma şeyler uyduruyorum. Sıra adamda. Evet, içiyor canını. Can bir bokuna yaramadığı için. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Eğer böyle batarya biterse, yani iki, iki olduğunda böyle are you ready diyor ya, o kısımda sizin canlarınız bir şeye yaramıyor. Hem de hiçbir şeye yaramıyor. Tek vuruşluk oluyorsunuz. Tepelerde de shop var herhalde, başta söylemişimdir. Söylemedim, sen bir daha söylüyorum. Shop çıkacak, onu da gösterip giderim. Şu kısımda falan çıkacak. O, o tarafı da gösterip giderim. Allah! Bekle sen, bekle. Bekle. Ben şunu vurayım. Bakayım içi dolu mu boş mu? Boş. Kendi kafama sıkacağım.
Ve bir şey diyeyim mi? Sıra ona nasıl geçebilir? Sormak istiyorum oyunun mekanikleri size. Nasıl şansa bala ona böyle geçebilir? Ben bu şansı dolu çıkarsa sen aptalsın. Boş çıktı evet. Bir tane daha mı kola içeceksin? Aa, korktum. Korktum. Ödüm koktu. Ee, kardeşim. Sana bir el Fatiha okuyabiliriz. Arkadaşlar oyundan hadi adama iyilik mi yapsam, yok. Şimdilik olmasın. Son adam onunla bir daha oynarım bu oyundan sonra. Ona bir win kazandırır. Üzgünüm. Evet bakın kafasına doğru sıkıyor. Öldü adam kafasından. Ne kadar kazanacağım? Benim de evet yani hepimiz Semirdem's win. Ne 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 ne. Şimdi bakıyoruz. bin beş yüz lira. on üç winimiz oldu ve yine başlayıp. Yuppi. Adam yirmi üç win'i var. Oha. Arkadaşlar inventörü mesela benim kullandığım burada. Rare. Şansa bana da şuradan çıktı. Ama öyle boktan şansı çıktı ki yüzde on beş, yani Legendary çıkma şansı yüzde kırk beş. Bir kere de şansım tutmasın, tutmasın. İstemiyorum, tutmasın. Yeter ya. Yeter. Daha ben çıkıyorum arkadaşlar o zaman. Ee, bu kadardı video. Görüşürüz. Bay bay.